Herkese merhaba, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün dışarı çıktık. Aşkımla eve birkaç parça bir şey aldık. Ben tavuk aldım. Diğer ürünler aşkımla şu an. <laughs>
İşte yani arkadaşlar şeftali aldık.
Kavun aldık.
Ondan sonra tahin aldık, kavun aldık.
Peynir.
Peynir falan filan, bergama tulum, çeçil peyniri. Şimdi yufka var galiba bir de orada.
Evet, bir de yufka var. Bunları eve bırakıp soğan da fırına yürüyeceğiz.
Yufka aldık.
<laughs> Dedik ki e, hazır aşkım da evdeyken böyle çıkalım.
Aynen.
Evin birkaç eksiğini birlikte alalım. Hem ben de hava almış olayım dedim. İyi oldu. Hava da dün çok yağmurluydu. Böyle içimiz karardı. Böyle nasıl desem şimşekler, elektrikler falan kesildi. Çok kötüydü.
Şimdiki havaya bak bir de.
Evet, şimdiki hava da mükemmel. <laughs> Ben üşürüm diye uzun kollu giydim. <laughs> Dışarı bir çıktık, hava günlük güneşlik.
Efsane ya gerçekten.
Dün hiç içimizden video çekmek gelmedi. Hava karanlık olunca hep böyle bir uyuma isteği, hep böyle bir yatış. <laughs> Evet, ışık yoktu.
Işık yoktu ya hiçbir yerde.
Elektrikler gitti tam akşam yemeği saati. İki saat gelmedi.
Yani cumartesi günü komple güneşi görmeden geçirdik yani.
Evet, hiç güneş görmedik. Ama bir ara gökkuşağı çıktı. <laughs> Onu gördüm.
Ta akşam altıda çıktı o da.
<laughs> Evet. <laughs> O çok güzeldi. Şimdi evimize doğru yürüyoruz. Bu arada e, bebiş nerede diye soranlar olursa o şu an evde. Annem bizde olduğu için annem ona bakıyor. <laughs> O yüzden gönül rahatlığıyla çıktık diyebilirim. Yoksa <laughs> evet.
Hayatta çıkamazsın.
<laughs> Ya aşkım tek başına gidecek ya tek başına gidecek. <laughs>
<laughs> Yani böyle daha iyi oldu en azından.
Evet.
Biri eşlik etti mi böyle alışveriş de daha keyifli oluyor.
Aynen öyle. Ee, şimdi o zaman bunları eve bırakalım aşkım. Bir de fırına gidelim. Azıcık ekmek, bir de tatlı alacağız.
Tamamdır.
Biz önce eve gittik. Evden de fırına gittik. Fırından da hiçbir şey almadık.
Evet.
<laughs> Aşkım şunu da alalım, bunu da alalım derken derken
Ya arkadaşlar hani çok değil hani bir ev poğaçası var. Ondan sonra işte kendime kahvaltılık ekmek.
börek var.
İşte bir tane iki tane içecek. Ondan sonra şey falan var yani.
Evet.
Öyle çok abartı bir şey yok aslında ama sen tabii şey yani farklı farklı aldık ki uzun sürdü o yüzden aşkım.
Evet, <laughs> aynen aşkım.
Gözüme de güneş geliyor böyle.
Evet, şimdi eve doğru gidiyoruz. Bana da yürüyüş olmuş oldu. Şuradan hıp hızlı gideceğiz şimdi. Bu arada misafirimiz de gelecek. Ee, misafir dediğim yani... E...
Tabii ablan gibi bir şey aşkım yani senin öz ablan gibi artık yani.
Heh, aynen. Ee, gelme sebepleri de şey, hem bebeği görmemişlerdi hem de e, evet, bir de şey, bebişimize aşı yaptıracaktık.
Hayırlı olsun diyecekler bize.
Ee, ablanın eşi Dinçer abi e, eczane, eczanesi var. Bize aşı getirmek amaçlı geldiler bugün. Hem de bize de değişiklik olacak. Oturacağız hep beraber.
Aşkım bu aşı şey kaç şey aşısıydı bu? Hangi?
Rotavirüs iki aylık aşısı aşkım.
Rotavirüs.
Evet.
He.
Bununla ilgili detayları konuşacağız zaten.
Yani işte o aşıyı da şimdi onlar getirecek bize. Sonra bir sağlık ocağına gidip yaptıracağız değil mi onu?
Evet, aynen aşkım.
Anladım. İyi bakalım.
O zaman biz yolumuza devam ediyoruz.
Misafirlerimiz geldiler, gittiler. Biz bir türlü fırsat bulup kamerayı elimize alamadık, değil mi anneciğim? He? <laughs> Ee, dedim ki oğluşumla kaldığımız yerden devam edelim. Ee, misafirlerimiz gelirken sağ olsunlar elleri hiç boş gelmemişler. Bir sürü de şeyler getirmişler bize. Oğlum şu an kamerayı izliyor. Kamera siyah olduğu için, bu arada e, çocuklar siyah rengi görüyormuş şu an. Siyah beyaz ayırt ediyorlarmış. Şu an kameraya dikti gözlerini diyebilirim. Ne var anneciğim orada? Oh mis kokulum. Ee, dedim ki aldıklarını size göstereyim. Göstermeden önce de oğluşumun karnını doyurdum. Birazdan altını açacağız. E, tabii bunları göster e, bunu göstermeyeceğim. <laughs> O kötü görüntüye maruz kalmayın. Değil mi? <laughs> Ondan önce dedim oğluşumla böyle biraz konuşalım. Yemek ye et derken daha ancak kamerayı elime alabildim. Aşkımla kardeşim, bu arada kardeşim de geldi. Dışarı çıktılar. E, maç izleyeceklermiş. Ee, annem ve babam da sağ olsun buradalardı. Onlar da dışarıya çıktılar. Ee, biz de oğluşumla beraberiz. Bir de e, diğer dedemiz var. O da içeride şu an. Yoldan geldi, dinleniyor. Biz de oğluşumla video çekelim dedik, değil mi anneciğim? Sen büyüyeceksin de benimle video mu çekeceksin ha? Nasıl? Kendini görünce güzel mi gördün? Ha? Canım oğlum. <laughs> Şimdi seni şuraya yatırayım arkama. Sen beni oradan izle, olur mu bebeğim? Ee, bu arada Dinçer abime tekrar e, buradan çok teşekkür ediyorum kendisine. E, söylemiştim rotavirüs aşısı getirecek bize diye. E, onu getirmiş. Onu dolaba koydum. Ne yazık ki şu an size gösteremiyorum. Çünkü soğuk olması gerekiyormuş. Soğukta beklemesi gerekiyormuş. O yüzden dedim dışarı çıkarmayayım, ne olur ne olmaz. Zaten gelirken de buz kalıbına sarmışlar. Biz de aşı olmaya giderken yine buz kalıbına e, koyup götürecekmişiz. Gelirken de bize Dinçer abi sağ olsun eczacı olduğu için e, bir sürü hediyeler getirmiş. E, şöyle bir adet biberon getirmiş bize, cam bu da. Çok sevindim cam olmasına çünkü ben de cam kullanıyordum. Ondan sonra e, böyle bir tane, siz de söylemiştiniz, burun aspiratörü getirmiş bize. Bu nefesle çekilenden. Ondan sonra onun böyle yedek ucunu da getirmiş. Çok düşünceli sağ olsun valla. Ee, bir de böyle doğumdan itibaren günlük burun temizliğinde izotonik ve steril yüzde yüz deniz suyu diyor. Ee, ben de bundan kullanıyordum ama o anlatınca daha da çok kullanmaya karar verdim. Ee, günde birkaç damla, işte dört beş damlaya kadar kullanabilirsin dedi. İşte bebişin burnuna damlatıp ondan sonra işte o aspiratörle almak gerekiyormuş. Yoksa diğer türlü çok canları acıyormuş kuru olunca. Nemli olunca daha güzel e, gidiyormuş. Bu arada e, gerçekten bunu gördüğüm o kadar sevindim ki anlatamam. E, Bepantol'ün böyle pişik kremini getirmiş. Ben de e, Bepantol kullanıyorum ve aşırı memnunum diyebilirim.
Ee, biz bunun elliliğini almıştık ilk başta. Çünkü hangisi iyi gelir, hangisi kötü olur bilemediğimiz için e, oluşma bunu kullandık. Çok da memnunum. E, hiçbir kızarıklık yapmıyor. E, bir tane Alman markası kremlerimiz var. E, ne yazık ki onlar birazcık hafif böyle e, pembe yaptı poposunu. O yüzden şimdilik dedim ki bunlar kenarda dursun. Belki daha yeni doğduğu için çok hassas, iyi gelmedi. Ama ilerleyen zamanlarda belki kullanırız diye düşündüm. O yüzden şimdilik onlar duruyor. Ee, sonra bir tane böyle sulu krem de getirmiş. Ee, bunu da kullanmıştık biz daha önce. Ee, aşkımın kuzeni var. Onun ikizleri var. Nil ve Nisa. Ee, onların da onlar da kullanıyorlar bunu. Çok da memnun annesi. Ee, biz güneşte bir ara yazın böyle çok yanmıştık. O esnada dedik ki hani pişik kreminiz var mı böyle işte yanığa iyi gelsin falan diye. Bu yaz. Bu yazdan bahsediyorum bu arada. <laughs> O da bize bunu vermişti. Sürmüştük. Gerçekten o kadar güzel bir krem ki çok beğenmiştim. Umarım oğluşumun cildi de bunu beğenir diyorum. Ee, sonra aşkımla biz dışarıda çıktık. <laughs> Burada da bir sürü eşyalar var gözüküyor şu an. Ee, dışarı çıkmıştık. Dışarıdan da bana birkaç şey aldık. İşte kış geliyor falan diye. Aşkım e, sitem etti bana. İşte neler aldık ettik falan diye. E, aldıklarımızı da göstereyim size. Göstereyim mi oluş? <laughs> O da öyle kendi halinde etrafa bakıyor falan. Ee, böyle bir kazak aldım kendime. Böyle boyunlu. Ama hani kalın değil. Böyle hafif triko, böyle nasıl desem, böyle çok kalın değil yani, ince böyle örgülü. Sonra iki tane böyle kazak aldım. Biri böyle maviş. <laughs> Biri de böyle grili beyazlı ekru gibi bir rengi var. Kotların, taytların üstüne girerim, giyerim diye düşündüm. Bir de böyle çocukla spor ayakkabı giymek çok zor oluyor. Özellikle bağcıklı ayakkabılar şu an. Bir de sezaryen olduğumuz için haliyle zor oluyor giymek. O yüzden şimdi onun böyle de ayakkabı aldım. Bu arada bu cırt cırtlı ayakkabıları çok aradım diyebilirim. Çünkü artık çocuk kategorisine girmediğimiz için <laughs> cırt cırtlı ayakkabı bulmak çok zor diyebilirim. Bunların aslında beyazını alacaktım. Ama ne yazık ki kalmamıştı. Yani numarası vardı, kalıbı dardı. Bir numara büyüğü de çok büyük geldi. Yani öyle arası bir şey oldu. Ben de o yüzden siyah aldım. Ama dedim siyahı da her şeyle kombinleyebilirim. Ee, kışın giyilir diye düşündüm. Değil mi oğluşum? <laughs> Bir tane de e, normalde hep büyük cüzdan kullanıyordum. Ama büyük cüzdan olunca büyük bir çanta da almam gerekiyordu. Artık oğluşumun çantası olduğu için ona koyuyorum. Ama o da <laughs> ona da sığamıyorum nedense. Aslında koca çanta. Şöyle küçük de bir cüzdan aldım kendime. Tabii açıldığında oğluşumun emziği düştü şu an. Bağırıyor o yüzden annesine. Al anneciğim. Hı.
Ee, onu da şöyle içi genişliyor, böyle koskocaman oluyor böyle. Ama katlayınca küçücük oluyor. Daha kullanışlı olacağını düşündüm. Şimdi ben alışımla birazcık vakit geçireyim. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Birazdan da bir e, tanıtım videosu gibi bir şey çekeceğiz aşkımla birlikte. Aşkımın iş yerinde işte çalışanları motive etmek amaçlı e, bilardo turnuvası düzenlemişler. E, aşkım işte ilk işe başlamıştı. İki gün sonra demişler işte maç yapıyoruz, sen de katılmak ister misin? Olur falan. E, böyle hediye, ödüllü hediyeler koymuşlardı. E, bir adet e, iPad vermişler. E, çok sevindim. İşte ben kullanırım. İleride de birkaç yıl içinde de oğluşumuz kullanır diye düşünüyorum. <laughs> Çünkü yeni nesil çocuklar teknoloji çocuğu. Onlar da, o da kullanır. Yani hiç ben aşkımın hani bir kere de böyle ne bileyim birinci olup işte ödül alabileceğini düşünmemiştim. Şans ondan yana gitmiş. E, iyi de oynayınca tabii ki ödülün de sahibi olmuş. Vallahi buradan tekrar kendisini tebrik ediyorum. Kutu açılımını yapmadı. Özellikle bekledi. Sen de videonu çek. Ondan sonra dedi birlikte dedi açalım dedi. O zaman şimdi e, aşkımı çağırayım. Birlikte kutu açılımını çekelim.
Vallahi arkadaşlar işte sonunda e, bu iPad'i de almak nasip oldu yani.
Tebrik ederim aşkım. Vallahi eline emeğine sağlık.
Vallahi aşkım yani maç var ya inanılmazdı. Şimdi bütün e, bu arada şirketteki herkes yani neredeyse toplanmıştı böyle işte bilardo masasının etrafına.
Keşke ben de olsaydım, izlerdim seni.
Vallahi çok sevinirdim. Keşke olsaydınız, belki daha böyle ilham alırdım. Daha belki iyi oynardım yani.
Ya da daha heyecanlanırdın belki biz varız diye.
Heyecan ama heyecan e, şey olumsuz etki ediyor oyuna.
Ya.
Mesela mesela böyle şimdi bu bu arada arkadaşlar birinciye işte e, iPad ödülü vardı. sekizinci nesil otuz iki gigabaytlık böyle bir iPad e, ödülü vardı birinciye. İkinciye AirPods vardı. Bu şarjlı var ya kulaklıklar, onlardan. Üçüncüye de beş yüz liralık Boyner alışveriş çeki e, işte vardı ödüllerde. E, birinci oldum. <laughs> Yani beş tane maç oynadım.
Tebrik ederim vallahi ya.
Aşkıma zaten her e, maçtan sonra aşkım yendim, aşkım kazandım, aşkım kazandım.
Evet. Bugün bana bir yazışı var. Aşkım yazmış böyle uzata uzata. Aha dedim bu yenmiş belli. <laughs> Mesajından belli.
Ya şimdi nasıl biliyor musun aşkım ortam? Hani şimdi böyle maç başlıyor şimdi. Tam başlamak üzereyken bunları koydular oraya. Tamam mı? Hani işte bunu koydular yanına.
Ödülleri motive etmek için.
E, motive olmaz ya, heyecandan elim ayağım titriyor.
<laughs> Hırs.
Hani daha çok elim ayağım titriyor böyle. Hani vuramıyorum toplara, böyle göremiyorum falan. Bu arada ben çok iyi bir mükemmel bir bilardo yani o şeyden değilim yani sadece herkes orta seviye oynadığı için herkes birbirine yakın oynuyor yani şeyde. Biraz şansım da yaver gitti. Kazandım yani. beş maçı da kazandım yani üst üste.
Bu arada kardeşimle de böyle iki akşam, dün akşam da e, tek başına gitti böyle idman, e, idman diyeyim değil mi?
Ee, antrenman yaptık yani aynen.
Antrenman yaptı. İdman futbolda oluyordu.
Yani idman biraz daha böyle fiziksel aktivite yani şeyde.
<laughs> Ama gitti böyle pratik yaptı. Demek ki çok faydası olmuş aşkım.
Yani e, şöyle arkadaşlar size atıyorum.
Son iki üç gün böyle hani içim rahat etmedi şimdi. Hani e, ben şirkette hiç oynamıyorum yani bilardo. Ben hiç hani, hani oynamıyordum yani. Sadece turnuva maçları olduğunda benim diyorlar ki işte Burak senin şunda maçın var diyorlar. Ben gidiyorum işte onunla e, maçımı yapıyorum. Sonra bir daha hani böyle antrenman hani normal hani oynamadım. Sadece turnuva maçları dahilinde yani oynadım bilardo. Onun dışında öyle hep izliyordum ben oynayanları. E baktım herkes oynuyor, herkes ısınıyor, herkes sürekli antrenman yapıyor, herkes böyle kendini geliştiriyor. Ben seyrediyorum böyle. Ee, şey bir de ben şimdi şirkette biliyorsunuz hani yeniyim bu e, işçiye çalıştığım yerde. Herkes orada eski insanlar, eski çalışanlar oldukları için böyle herkes hani bir gruplaşmış artık.
Evet.
Tek bir tane masa var, bir bilardo masası var. Yani hep de, yani hep dolu oluyor yani. E şimdi bana da çok böyle yakın olduğum bir arkadaşım da yok eskilerden. Hani gel sen de oyna diyecek kimse olmadığı için de. E, şey hem öyle hep kenarda izleyendim yani böyle. Ne güzel vuruyorlar ya topları.
Kıyamam sana ya.
Vallahi aşkım hani ben de dedim ne yapayım ne yapayım. İzmir'de şey aradım. Bilardo salonu var mı acaba gidip ben çalışabileceğim diye. Bir yer buldum. İşte sağ olsun kayınbiraderim de bana işte eşlik etti. Beraber gittik. Ee, dedim kayınço dedim hadi dedim gidiyoruz.
Hem aktivite oldu size de.
Aynen. Onunla gidip gidip geldik akşamları işten geldim. Vallahi o yorgunluğa hadi dedim biraderim gidiyoruz. Ee, şeye antrenmana, o da sağ olsun beni kırmadı. Gittik beraber. Ee, hani bir nevi şey oldu, azıcık böyle antrenman yaptık. İyi geldi yani bize de. Finalde işte yani arkadaşlar beş tane maçı kazanarak işte çeyrek final, yarı final falan filan sürekli mailler, heyecanlar bitti sonunda. Ve iPad'ime şimdi kazandım bunu. Bir açalım ne varmış. Ben şu an arkadaşlar sizin karşınızda bunu açacağım şimdi. Yani içinden nasıl bir şey çıkacak ben de bilmiyorum. Şurada göründüğü gibi böyle. Bir de çok böyle kutusu var, bakın göstereyim. Çok böyle sade. Hani hiçbir şey yok, sadece işte şurada yanında bir iPad yazısı var arkadaşlar.
Arkasında Apple'la ilgili bir şeyler yazıyor.
Şurada bir Apple elma sembolü var. Bir de burada işte heh, aşkım şöyle okun, okunacak şekilde heh.
Özellikleri falan yazıyor. Heh, okunuyor aşkım. otuz iki gigabayt diyor.
Heh, işte otuz sekiz gigabaytlık sekizinci nesil. Yani piyasası baktım internetten, merak ettim yani bu hediye kaç paraymış acaba diye. E, üç bin, e, üç bin lira civarı herkes bunu temin edebilir arkadaşlar. Yani böyle şu an sıfır. Tabii bize faturasını vermediler hediye olduğu için. Hani faturasıyla beraber vermiyorlar. Hani parasını gidip alma gibi bir durum hani böyle şey olmasın.
Hı hı.
Hediyenin şeyi olmaz çünkü fiyatı.
Zaten biz de kullanırız.
Ha, ben de bunu hani satmayı düşünmüyorum. Hani oğluma hediye etmeyi düşünüyorum bunu. Onun zaten onun olacak bu.
O da kullanır.
Bizim ben he şimdi şimdilik mesela önüne bir hani bir atıyorum bir animasyon, bir çizgi film, bir şarkı açarız önüne mesela.
İki sene içinde kullanır yani.
Şu an öyle. İleride de oyunlar falan oynar.
İlerleyen zamanlarda.
Bir şekilde onu, onun oyuncağı olur bu yani.
Evet.
İşimizi o şekilde görür. Benim çünkü yeğenlerim bunlarla büyümüştür arkadaşlar. Ablamın işte kızı var Beren. Ondan sonra abimin işte kızı var Ceylin mesela. Mehmet var oğlu. Onlar hep böyle iPad'lere işte teknolojiyle büyüyen insanlar yani çocuklar.
Bunu gördüm, susuyor çocuklar yani genelde. Hani bu açınca bunu önüne koyunca.
Oğlumuzun da ilk iPad'i babasının bilardo turnuvasından.
Evet vallahi hani bir de hatıra, hani satacaktım aslında, böyle böyle bir planım vardı. Hani bunu satayım, işte bilgisayara parça alayım, bilgisayarımızı yani biraz daha işte iyileştirelim diyordum ama sonra dedim ne gerek var? Yani güzel bir hatıra yani. Hani güzel bir hatırası olsun dedik.
<laughs> Oldu da bence.
Kalsın, ömür boyu kalsın dedik böyle bir şey. Şimdi kırmak da kesmek de istemiyorum. Bir yandan düzgün açmak istiyorum.
Kutusu açılıyordur.
Şöyle bir
Yakından çekeyim mi?
çek aşkım. Şöyle. Tam oturmuş bu arada arkadaşlar.
Evet.
Şey açılıyor yavaş yavaş. Heyecanlandırıyor insanı. <laughs> Evet.
Sakin ol aşkım. Çok da sabırsızdır normalde. Şu an tahammül edemeyecek, parçalayacak diye korkuyorum.
Oo. Arkadaşlar bunun ekranı, ekranı bunun bayağı televizyon gibi.
O bayağı büyük değil mi aşkım?
iPad hani sekiz nesil.
Bak şuradan kalkıyor aşkım.
Ben daha ufak bir şey bekliyordum. Bütün kutunun boyunca şeymiş. Ha, çok bir şey arkadaşlar. Hiçbir şey içinden çıkmadı yani. Bir tek kullanım şey herhalde, garantisi gibi bir şey çıktı herhalde.
Kılavuzu. Şarj aleti.
Bir şarj aleti var. Bir de şarj kablosu var.
Kablosu. Kabloya çok sevindim. Benim telefonuma da olur o. <laughs>
Olur. Evet, iPhone şarjı.
Evet.
Apple şarjı yani direkt işte.
Hem de orijinal.
Yani evet. O, bu da muhtemelen senin telefonunu da şarj eder yani.
Evet. Evdeyken kullanırım ama çantaya koymam.
Evet, gayet şık.
Kırılmasın.
Şöyle gösterelim.
Kendime görüyorum. <laughs>
<laughs> Aynen. Şöyle tutarsam burada elma sembolümüzü de zaten görürsünüz. Şöyle açalım.
Ay jelatin alsaydık da öyle mi şey yapsaydık?
Bismillah diyoruz.
Kap falan.
Hop.
Allah bismillah aşkım.
Allah düşürüyorum ya. Yani böyle bir cihaz arkadaşlar. Gayet şık bence yani. Çok hoşuma gitti benim görüntüsü. Şurada bir küçük kamerası var. Sağ üstte.
Hı hı.
Şurada ön kamerası var. Selfie kamerası. Fotoğraf özelliği çok güzel olduğunu düşünmüyorum bunun. Çünkü bunları fotoğraf çeksin diye üretmiyorlar bu ürünleri.
Evet.
Genelde. İçinde bir şarj var mı diye bir bakalım. Şöyle bir açmaya çalışalım bakalım. Bazen e, fabrika ayarlarında bir ufak şarj oluyor içinde. Evet, şu an bastım, açılıyor. Yani iyi günlerde kullanmak nasip olsun aşkım. <laughs> Sen orada eğleniyorsun yani kendini. Şu an kendini mi görüyorsun hala?
Evet.
Hello diyorsan aşkım bak. Arkadaşlar bundan sonrası hola mola, bu bütün her dilde İngilizce şey yapacak herhalde.
Evet.
Merhaba diyecek herhalde.
Aynen.
Yani buradan sonrası şimdi kurulum arkadaşlar, internette bağlan falan filan vesaire bayağı uzun sürecek bu işlemler. Zaten, zaten <laughs> merhabasından mı varmışmış?
Türkçe oldu en son.
Şu an şarjı yüzde elli altı. Hani işimizi görür. En azından bir bakarız ne var ne yok, nasıl bir özellikleri falan, hızlı mı değil mi? Ben biraz kurcalayacağım bunu. Bize arkadaşlar hayırlı olsun diyelim. İyi günlerde kullanmak nasip olsun aşkım.
İnşallah aşkım.
Oğluşum uyudu. Hazır o uyumuşken artık annesi de birazcık dinlensin diye düşündüm. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı yorum yapmayı unutmayın. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın.
I can be a weapon.